<clears throat> Suyumu içtim ve ilk izlenimi vermek. Şimdi niye önceki videoda şunları sen anlattın da sen salak mısın, niye burayı tamamını anlatmadın? Çünkü ilk izlenim vermek videosu çok önemli bir video ve ayrı bir başlık isteyen bir konu. Şimdi dostlar, siz bir işe gireceksiniz, tamam mı? Ne işi olsun? Bir yerde satış elemanı olacaksın. Satış elemanı olacaksın. Satış elemanı olacağın zaman senden küçük bir CV, küçük bir de mülakat tarzı bir şey isteyecekler ve iş yerine gitmen gerekiyor. Sen gittin ya da herhangi bir internetten bir kızla tanıştın ve onunla buluşmaya gittin. Aynı şey. Hepsi aynı şey. Ya her şey o kadar bağlantılı ki. Kızla tanışmaya gittin, tamam mı? Bu tanışmada veyahut da ilk mülakata gittiğin zaman üstün, başın, saç stilin, bakışın, gülüşün, el hareketlerin, nasıl söyleyeyim, konuşma tarzın, ayakkabın, <clears throat> bakışların, kaşının duruşu, her şey, her şey ilk izlenimden ibaret. İnsan seni eğer ki kaliteli biri olarak ilk gördüğünde beyninde o profil çizilirse bu insan gerçekten kaliteli. Ama bakın şöyle bir şey var. Dış görünüşten tamam yargılanıyorsunuz. İlk görünüşte kaliteli biri olarak olmayabilirsiniz ya da görünmeyebilirsiniz. Bu hatayı birçok kez yapmış olabilirsiniz. Bugünden sonra yapmayacaksınız. Bu zaten önemli bir nokta. Bugünden sonra yapmayacaksın. Yaparsan seni kafandan vururum. <laughs> Neyse. Gittin. İlk izlenim veremedin. Adam dedi ki dedi ya, niye gelmiş bu dedi. <laughs> Bu dedi, bu işe uygun değil ki dedi ya. Neyse dedi. Bir yine de konuşayım dedi. Konuştu ama konuşunca gerçekten iyi biri olduğunuzu anladı. Bu ayrı bir şey. Ama sizi ilk görünüşünüzde adam dedi ki uf dedi yani aradığım insan bu. Gerçekten de kendinden emin, kendine bakan bir insan. Gerçekten de iyi birisi yani. Bu işe uygun olabilitesi yüksek birisi. Geldi işe girecek veyahut da kız geldi. Dedi yani iyiymiş dedi yani.
Yani tarzı da iyi, kendinden emin. Bunun olabilir diyebilir. Veyahut da kızın işte <laughs> sevdiği şey, neyi seviyorsa artık, paçavra bir insan seviyorsa, paçavra kesinlikle insanlar kötülemiyorum. Paçavra dedim hani böyle bol giyinen, böyle ne bileyim upuzun bir şey giymiş, altına ilginç çorap giymiş, kareli pantolon giymiş, altında ilginç bir kazak var. Saçı uzun, küpe takmış, burnunu deldirmiş, bir şey yapmış, gözlerini rimel sürmüş, bir şey sürmüş, erkek gibi <laughs> düşün. Bugün gördüm, onu anlattım size. Benim yanımda da sevgilim var. Dedi ki benim tarzım dedi. Düşünebiliyor musunuz ya? Adam bildiğin özgüvensizliğinden kırılmış, bütün her şeyi bitirmiş. Kendine yeni bir tarz vermiş. Ya tarz denmez buna. İlginç, eline ne bulduysa giymiş, düzen vermiş. Ve çocuk böyle dümdüz uzun boylu jilet gibi duruyor. Ama zayıf, 40 kilo bir şey. <laughs> Neyse. Bendeki ilk izlenim, yani bunları bildiğim için ve karşımdaki insanın ne olabileceğini düşündüğüm için dedim ki bu fazla özgüveni olmayan garip biri. Kişiliğini veyahut da bir özelliği yok ki dış görünüşünü yapmış böyle. Belki de tanışınca iyi biri. Ne bileyim. Bendeki izlenim bu. Yanımdaki kişinin izlenimi de farklı. Öyle düşünebilirsin. Yani insandan insana da bu görüş değişebilir tabii ki. Ama sizden tavsiyem, önemli bir iş yapacaksan kendinden emin giyinmelisin. Ayakkabından tut, şapkana, göz rengine, her şeyine, ne bileyim dudağının kırmızılığını bile düşün. Hepsini ona göre giyin, hepsini ona göre ayarla, bakışlarına göre ayarla, sağ profilini sol profilini ayarla ve o şekilde git. Eğer ki bu dediğim tavsiyeye uyarsan o işi %98 kaparsın. Bu kadar. İlk izlenim vermen bu kadar önemli. İlk 30 saniye boyunca o karşındaki insana bakışın, gülüşün, duruşun, her şeyin çok önemli. İlk izlenim çok önemli. Bay bay.